Uzun zamandır bu videoyu çekmek istiyordum ve sonunda çekebiliyorum. <laughs> İnternette bir yerde gördüm. Bu sinyalleri jacklı sinyale çeviriyorlar. Bunu abimiz almış, bunu buraya takmış. Şunun içine. Tabii bu girmiyor. Bir şekilde ayarlayacağız. Bunu da motosikletin üzerine takmış. Tak takıyor. Hop çıkarıyor. Gördüm, çok hoşuma gitti. Ben de cross motor kullandığım için. Bazen oluyor ki araziye giriyorum. Aynam kırılıyor, sinyalim kırılıyor. Kırılmaması için güzel bir sistem. Güzel olduğu kadar da sıkıntılı. Yani üzerinde bırakırsam çalınabilir. Yani biri çalarsa bir daha al tekrar sinyal uğraş falan, uzun iş. Bunu böyle sökemedik. Şöyle yapacağız. Ben bu sinyali sökerken çıkartamadım. Açtım içini buradan kabloları çat çat diye kestim hatta. Plastiği kalmış burada. Şunu da alalım. Şu metal diğere kadar, şuraya kadar uzanmıyor. Şurada bir esneme payı var. Oo. Bunu nasıl çıkartacağız buradan? Çok zor iş.
A few moments later.
Tık yok.
2 hours later.
Evet. Bravo. Sıcak hala. En çok korktuğum şey oldu. O da güzel. En azından açtık. Bir de o yandan düşünelim. Hadi bakalım şunu bunun içine nasıl sokacağız. Hadi bakalım buyurun cenaze namazına. Sen git gül gibi sinyali boz. En azından çıkardık, iyi yönden bakmak lazım. Şimdi şunu bunun içine nasıl eder sokarız. Şu deliği önce bir büyütmek lazım. Şunu şöyle yapacağım. Şuradan keseceğim bunu. Bunlar şöyle olacak. İçine rahatça girebilecek. Bunu zor bela ite kaka bunun içine sokabilir miyim? Evet. Oldu. Şöyle olacak. Gayet iyi. Esneme payı yok. Şu dipten esniyor. Oraya bir şey yapmak lazım. Şimdi iki tane kablo. Çok karışmışlar. Çözdük. Elektrikte kahverengi faz, mavi nötr. Kahverengi artı, maviyi eksi yaparsam beni kurtarır.
Şurada bir çeltik var, burada yok. Şunun üstünde çeltik var. O yüzden böyle. Şunları lehim yapmalık mesafe. Şimdi normalde bu ledlerin uzun olan bacağı genelde artı olur. Eğer bacakların ikisi de eşitse şurada kesik olan bir taraf var. Kesik olan taraf her zaman eksidir. Genelde çoğu zaman değişmiyor. Ama bunda ikisi de yok. Ledlerin ne kenarı kesik ne bacak boyu gözüküyor. O yüzden şu kesik olan tarafın şurada içindeki metali daha büyük, daha uzun. Eksi olan o. Onu baz alaraktan lehimleyeceğim. Bu selülozik tiner. Şimdi çalışacak mı çalışmayacak mı? Şurada. Niye geri çıktı? Ve çalışmadı. Şeyini takmayı unutmuşuz. Şöyle bir durum var. Şunun şurası pedal olduğu için anahtarlama yapmam gerekiyor. Seyyar anahtar. Şu an artık açık enerji veriyor. Çalıştı. Çalışmayan led var mı? Yok. Bunu toplayalım. Bu hazır. Kelepçesini takalım. Bir daha deneyelim. İkinci denemeyi her seferinde yapıyorum. Gayet iyi. Sıra bunda. Şuna bakalım. Bu uç artı, şu uç eksi, bu da eksi. Aynı zamanda ikisine de dokunuyor. Şunlar ısıya daha dayanıklı. Hem dayanıklı yani. Biraz eskimişler ama her türlü iş görür. Bir deneyelim. Doğru bağladık. Şimdi şunları alalım. Gel bakalım buraya. Şimdi bunları Loctite'layacağız. Şu görüntüye bakar mısın ya şuna? Şebekler.